Bugün e, karnabahar kızartması yapacağız. Ben karnabaharlarımı kestim, güzelce yıkadım. Suyumu da koydum tencereye. Şimdi suyumun içine bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Karnabaharlarımızı kaynayan suyun içine açacağız ama çok fazla böyle e, yumuşamasını istemiyoruz karnabaharlarımızın. Şöyle bir haşlayacağız ama tabi orada pişmesi de gerekiyor. Ama çok da böyle e, püre kıvamına getirmeden karnabaharlarımızı haşlayacağız arkadaşlar. Şimdi ben şöyle hepsini atıyorum içine. Bir toplamda bir yedi sekiz dakika kaynatsak bence yeterli. Ben kıvamına bakacağım. Ona göre haşlanınca süzeceğim arkadaşlar. Şunu da şöyle atalım. Şöyle üzerine bir kaşıkla ezelim. Evet arkadaşlar, böyle bir yedi sekiz dakika kaynamaya başladıktan sonra sebzelerini atınca suyumuz kaynıyordu ama sebzeler girince tabii su biraz soğuyor. Kaynadıktan sonra bir beş yedi dakika arasında alacağım arkadaşlar. Karnabaharımızı haşladık, soğuttuk. Şimdi iki adet e, yumurtamı çırpma kabıma aldım. Şöyle bir çırpacağım yumurtamı. bir kilo karnabahardı o. iki yumurta yeterli. Şuradan iki kaşık süzme yoğurt alacağım içine. Fazla değil, iki kaşık yeterli. Bir su bardağı da sütüm var. Onu da boşaltıyorum. Bunları da çırpacağım. Şurada iki kaşık unum var. Yalnız unumun bir kaşığını beyaz un kullanacağım. Dolu dolu. Bir kaşığını da galeta unu kullanacağım arkadaşlar. Ağzı açık değilmiş arkadaşlar. Onu da açalım. Şöyle bir yemek kaşığı da galeta unu kullanmak istiyorum. Dolu dolu. Şöyle bir kaşık yeterli. Şimdi bunu da güzelce çırpacağım. Siz bu aşamada içine tuz, karabiber, pul biber, hangi baharatları seviyorsanız kullanabilirsiniz. Şöyle iyice çırpalım.
Ben biraz tuz koyacağım. Şöyle bir çay kaşığı kadar. Biraz pul biber. Tamamen arzuya kalmış. Fazla koymayacağım. Biraz da toz biber kullanacağım arkadaşlar. Sosumuz hazır oldu. Şimdi karnabaharları bunun içine batıracağım. Ve kızgın yağda kızartacağım arkadaşlar. Böyle derin bir tencere aldım. Çünkü daha kolay kızar, kızarılıyor böyle. Şöyle bol yağda hemen yağım kızsın. Yağım kızarken ben buradan biraz karnabaharlarımı atayım içine. Şöyle her tarafını bulayalım. Şöyle atalım. Benim karnabaharlarım biraz fazla haşlanmış arkadaşlar. Ben yedi sekiz dakika kadar tuttum. Siz beş dakikada altını kapatın. Benimki biraz fazla haşlanmış gibi duruyor. Sorun değil ama öyle daha güzel olur. Şimdi yağım kızınca şöyle alacağım. Teker teker içine atacağım arkadaşlar ve kızartacağım. Şöyle bakalım yağımız kızmış mı? Daha henüz kızmamış arkadaşlar. Kızdı. Kızgın yağın içine batırmış oldum, soslamış oldum karnabaharlarımı attım. Şimdi kızaranları alıyorum. Kağıt serdiğim, havlu kağıt serdiğim kabıma. Şöyle kızaranları alıp yenilerini atacağım. Yağ çektiği için muhakkak ki peçeteye bir yağını aldırın arkadaşlar. Öbür türlü ağır olur. Şöyle alalım. Evet arkadaşlar. Şimdi soslamış olduklarımdan atacağım. Sosun içine hepsini koydum. Sırayla hepsini atacağım arkadaşlar.
Karnabaharlarımı kızarttım. Yağlı şey altındaki kağıdı çektim. Şimdi yoğurtlu, sarımsaklı yoğurdumuzu üzerine döküyorum ve servis yapacağız arkadaşlar. Yapmamız gereken sadece bu kadar. Yoğurt sarımsak yapmasanız da olur. Sade de yiyebilirsiniz ama yoğurtlu sarımsaklı daha lezzetli oluyor. Yapıp yiyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.